Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birazcık üniversite hakkında, kimya bölümü hakkında ve Yıldız Teknik hakkında sohbet edeceğiz. Hazır tercihler yaklaşmışken böyle bana gelen soruları derledim, toparladım. Karışık bir sıralamayla sizlere bunları cevaplamak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Kimya ve kimya mühendisliğinin farkı. Kimya ve kimya mühendisliğinin farkını aslında geçen sene tercih döneminden önce yaptığım videolarda kısaca anlatmıştım. Yine kısaca bir değineyim ben bunu. Hani güncellenmiş de olur hem. Kimya bölümünde biz mililitreye çalışıyoruz. Kimya mühendisliğinde ise tonla çalışıyorlar. Kimya mühendisliğinde laboratuvarda üretilen kimyasalların, ürünlerin her neyse hepsini alıp endüstriyel boyutlarda üretiyorlar. Bu şekilde bir ayrım yapabiliriz. İyi bir üniversitede kimya okumak mı yoksa orta düzey bir üniversitede kimya mühendisliği okumak mı? Bu soru çok güzel bir soru ve bana gerçekten çok fazla gelen bir soru. Şöyle anlatmak istiyorum bunu. Eğer mühendisliğe puanınız, sıralamanız vesaire yetiyorsa herhangi bir okulda bence gidin mühendislik okuyun. Yani benim size tavsiyem, hani kişisel olarak tavsiyem budur. Çünkü mühendislik etiketi her zaman sizi bir adım öne geçirecektir. Ancak ama ben kimya okumak istiyorum, işte hani farklı bir şehre gitmek istemiyorum ya da iyi bir üniversitede kimya okumak istiyorum kafasındaysanız da şöyle söyleyeyim. Kimya bölümünü tercih etmenizde herhangi bir sakıncası yok. Her meslek için bu kimya, kimya mühendisliği, işte mimarlık, inşaat mühendisliği neyse her meslek için geçerli olan tek bir şey sizin kendinizi geliştirmeniz. Siz kendinizi sosyal alanda ve kültürel alanda ve bilgi anlamında ne kadar geliştirirseniz bir işe girerken de o kadar rahat edeceksiniz. Erasmus da yine üniversiteye başlayacak öğrencilerin bana çok fazla sıklıkla sorduğu bir soru. Arkadaşlar her okulda her bölüm öğrencilerini Erasmus'a gönderiyordur. Bu mesela bizim okul içinde yanılmıyorsam 2.20'nin üzerindeyse eğer ortalamanız Erasmus sınavına girip hani yabancı dil yeterlilik sınavına girip daha sonrasında 2.20 ortalamayı gösterdikten sonra istediğiniz ülkeye, eğer bölümünüzle anlaşması varsa istediğiniz ülkeye, istediğiniz okula tercihinizi yapabiliyorsunuz. Kimya ve kimya mühendisliğini aynı anda okumak. Şimdi şöyle, kimya mühendisliğinde genellikle mühendislik dersleri ağırlıkta oluyor. Kimya bölümünde ise daha çok bilgi dersleri ağırlıkta oluyor ve laboratuvar dersleri ağırlıkta oluyor. Siz eğer kimya mühendisi okuyorsanız endüstriyelle alakalı endüstriyel dersleri de alıyorsunuzdur. İşte makineler olsun, proses tasarımı gibi dersler olsun. Ama kimya bölümünde ise böyle bir şey yok. Eğer ikisini bir okumak istiyorsanız iki seçeneğiniz var. Birinden birini okuyup diğeriyle yüksek lisans yapabilirsiniz ya da çap yapabilirsiniz. Çap yaparsanız şöyle bir avantajınız olacak. Belki okulunuz uzayabilir ama bu durumda hani şöyle bir olay var. Kimya ve kimya mühendisliğinin bazı dersleri ortak olduğu için herhangi birisinden birini verdiğiniz zaman diğerini de zaten vermiş olarak görüneceğiniz için hani bu dersleri saydırabiliyorsunuz. Laboratuvar dersleri. Laboratuvar dersleri de yine kimya bölümü okuyacakların çok böyle merakla beklediği dersler ve çok sık sorduğu dersler. Şöyle söyleyeyim, hani laboratuvarda böyle hayal ettiğiniz gibi bir sürü bir sürü bir şey birbirine katıp asla hani gidip de böyle bir ortaya çok acayip bir şey çıkarmayacaksınız. Onu baştan söyleyeyim. Her laboratuvar dersinin kendisine göre bir deney föyü ve deney defteri oluyor, rapor defteri.
Bunları gidip alıyorsunuz okuldaki kırtasiyelerden. Daha sonra o deney defterinde yazan, deney föyünde yazan tek tek böyle her maddeyi yerine getiriyorsunuz. Akabinde de bunu raporluyorsunuz ve bu deftere yazıyorsunuz. Laboratuvara giriş veya çıkışlarda ise quizler oluyor ve bu quizden belli bir notun altında alırsanız deneyden kalıyorsunuz ve o gün o deneye giremiyorsunuz. İşleyiş bu şekilde arkadaşlar. Bölüm ya da okul değiştirme. Zamanında benim de yaptığım gibi birçok öğrencinin yaptığı bir hata var üniversiteye başlarken. O da istemediği bir bölümü iyi bir okul diye yazıp daha sonrasında hani çap yaparım, geçiş yaparım ya da okul değiştiririm düşüncesi bu bölüme başlayıp hayallerini gerçekleştirememek. Şöyle bir şey var. Bunu yapmanız için gerçekten çok sağlam çalışmanız gerekiyor ve not ortalamanızı 3'ün mümkünse hatta 3,5'un üzerine çıkarmak gerekiyor. Ve bu oldukça zor bir olay. Ancak yine de ben bunu yapacağım, istemediğim bölüme gireceğim, işte kimya yazacağım, daha sonra çap yaparım veya bölüm okul değiştiririm diye düşünüyorsanız da size vereceğim tavsiye şu: ortalamanızı kesinlikle ve kesinlikle yüksek tutun ve hani istediğiniz bölümün, okulun şartlarına bakın. Yani çünkü bütün bölümler ve okullar kendisine göre bazı şartlar belirlemişler ve bu şartlara uymayanları hani hiçbir şekilde bölüme veya okula kabul etmiyorlar. %100 ve %30 İngilizce bölüm arası fark. Yine bu da çok sorulan bir soru. Özellikle bizim okul için çok sorulan bir soru. Diplomada %100 İngilizce ya da %30 İngilizce yazdığı zaman bir fark oluyor mu gibisinden bana çok soru geldi. Bu konuda cevabım hayır arkadaşlar. Çünkü %100 İngilizce ya da %30 İngilizce de okusanız İngilizcenizi her türlü ilerletme imkanınız var. Evet, %100 okuyorsanız tabii ki daha çok fazla bir imkana sahipsiniz. Ancak hani benim %100 İngilizce okuyup da böyle İngilizcesi çok iyi olan arkadaşlarım da var. %30 İngilizce okuyup İngilizcesi çok çok iyi olan arkadaşlarım da var. Hani bu tamamen sizin kendinizi geliştirmenizle alakalı bir şey. O yüzden hani İngilizce'de kendinizi geliştirin. İsterseniz Türkçe bile bölüm okuyabilirsiniz. Yine de çok da bir fark olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir şirkete işe gireceğiniz zaman zaten eğer yabancı ortakları olan bir şirketse veya hani İngilizceye çok önem veren bir şirketse size İngilizce mülakat yapacaklardır. Orada da zaten kendinizi gösterebilirsiniz. İş imkanları ve maaşlar. Son olarak iş imkanlarına ve maaşlara değinmek istiyorum. İlk başta maaşlarla başlayalım. Arkadaşlar her şirket kendisi bir maaş skalasında bir bütçeye sahiptir ve hani ona göre herkese farklı bir maaş verir. O yüzden ben hani ortalama şunu alıyoruz, bunu alıyoruz veya işte insanlar şunu alıyor, bunu alıyor gibi bir yorum yaparsam bu çok sağlıklı bir yorum olmayacak. O yüzden zamanla zaten deneyimlerinizde göreceksiniz bunu. İş imkanlarına gelince de ya bence kimya okumanın da diğer bölümlerden çok da bir farkı yok iş imkanları açısından. Şöyle, yani hangi bölümü okursanız okuyun, isterseniz tıp okuyun, isterseniz inşaat mühendisliği okuyun, hani ne okursanız okuyun, kendinizi geliştirmediğiniz sürece, yabancı diliniz olmadığı sürece hani zaten çok iyi bir yerde işe giremezsiniz. Bu bir gerçek yani, hani Türkiye'de ülkemizin gerçeklerinden birisi. Hani iş imkanları daha mı az kimyanın, işte mühendislik okusam daha mı avantajlı olurum diyen insanlar tabii ki de var. Yani bunu az önce de değindim zaten.
Yani mühendislik etiketi tabii ki sizi bir adım öne taşıyacak. Belki 2-3 adım öne taşıyacak ama hani siz kendinizi bir kimya mühendisine göre çok çok daha geliştirirseniz zaten onun önüne çok rahat bir şekilde geçebileceksiniz. Yani aslında her şeyin temelinde kendinizi ve yabancı dilinizi geliştirmek yatıyor. Sorular bu şekildeydi arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip ederseniz bu tarz soru cevap videoları yapacağım zaman haberdar olabilirsiniz. Çünkü story'de veya post çıkarak hani bir şekilde bunları duyuruyorum. O şekilde hani bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında tabii ki DM'den, mailden veya yorumlardan yine ulaşıp bana sorularınızı sorabilirsiniz. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.